Değerli KG TV izleyicileri, Euro 2024 özel maraton ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. İspanya ve Fransa maçını konuşacağız. İspanya Fransa'yı 2-1 mağlup etti. İlk yarısı çok keyifli ve çok çekişmeli geçen ilk yarıda, ikinci yarıda İspanya'nın da geriye yaslanmasıyla maç daha dengeli geçmeye başladı. Onur, senden maç hakkında genel bir yorum alabilir miyiz?
Tabii öncelikle İspanya'yı tebrik ederek başlayalım. Finale çıktılar ki turnuvanın yani herhalde baktığımızda en çok hak eden takımlarından biriydi finale çıkmayı. Tabii benim favorim Fransa'ydı, orası ayrı. İlk 5 dakikaya baktığımızda İspanya Fransa ceza sahasına ekledi ve çok iyi pres yaptı. Ancak 5. dakikadan 20. dakikaya kadar da bunun tam tersi Fransa üstünlüğünü arttırdı ve direkt gol de geldi. Kolo Muani'nin golüyle. Ancak Kolo Muani'nin golünden sonra da tam tersi bu kez İspanya etkili olmaya başladı. 20. dakikaya geldiğimizde Lamine Yamal'ın üst düzey golüyle 1-1'e yakaladı İspanya ki o 1-1'den sonra da kontrolü eline aldı ve Fransa'ya neredeyse top göstermedi. Fransa ara ara Mbappe ile gelmeye çalışsa da pek etkili olamadı. İkinci yarı ise bunun tam tersi İspanya hem skoru almasıyla birlikte biraz daha dediğin gibi senin de defansa çekildi. Biraz daha dengeli bir oyun oynadı. Tabii bir dengeli oyun da bu kez Fransa'nın İspanya'nın üzerine gelmesine sebep oldu. Tabii Fransa çok kaçırdı. Camavinga ile, Theo Hernandez'le, Mbappe ile birçok pozisyona girdi. Birçoğunu da kaçırdı. Elindeki birçok fırsatı değerlendiremedi ve İspanya'nın galibiyetiyle maç sonuçlandı.
Ben de sana katılıyorum. İspanya turnuvadaki en keyifli oynayan takım bence. Diğer takımlar gibi korkak oyun oynamıyor. Harika paslaşmalar, harika organize ataklar izliyoruz. Ve bugün de zaten süper goller de izledik. Lamine Yamal'ın attığı o mükemmel gol harikaydı bence. Aslında Fransa-İspanya maç önü videomuzda ben maçın 2-1 biteceğini tahmin etmiştim. Hatta sen de bilmiştin. Fakat ben orada İspanya'nın daha çok maçın sonuna doğru golü bulacağını düşünmüştüm. Bu tahminim tutmasa da yine de maçın gidişatı az çok tahmin ettiğim gibi oldu. İspanya oyun olarak öne geçene kadar daha baskın, daha üstün bir oyun sergiledi. Fakat golü attıktan sonra daha defansif bir oyun sergiledi. Bu da maçın ikinci yarısının seyir zevkinin daha düşük olmasına yol açtı. Maça baktığımızda ise orta sahalar çok çok kolay geçildi. İki takım da rakip yarı sahaya geçiş oyunlarında çok fazla sıkıntı yaşamadı. Bu da maçı keyifli hale getiren bir noktaydı. Fakat kanatları daha iyi kullanan takım maçı kazanmayı bildi. Aslında Yamal'ın golüne baktığımızda Arda Güler'in golüne de çok benziyordu. Tabii küçük bir fark var. Arda Güler daha uzaktan atmıştı ama Lamine Yamal daha zor bir anda attı, yani yarı finalde attı, Fransa'ya karşı attı. Sen o gol hakkında neler söylemek istersin?
Bu turnuva aslında biraz da genç oyuncuların turnuvası gibi bir şey oldu. Lamine Yamal olsun, Arda Güler olsun.
Gençlerin turnuvası oldu. Tabii çok üst düzey bir goldü. Yaşının çok üstünde bir goldü. Tabii daha çok gelişecek, daha çok zamanı var. Hala zaman zaman bazı kararsızlıklar yaşayabiliyor. Ama tabii Lamine Yamal'ın da 16 yaşında olduğunu unutmamak gerekiyor. Bugünkü golle İspanya'yı yarı finale çıkmasını sağladı. Maçın kilidini açtı. Bakalım finalde neler yapacak?
Zaten aslına baktığımızda İspanya genelde rakiplerine karşı üstünlüğünü kanat oyunuyla kırıyor. Bugün de daha önce de bahsettiğim üzere Lamine Yamal ve Nico Williams'ı etkili kullanarak Fransa defansını çok basit bir şekilde açabildi. Yani arda arda gelen iki gol ve daha sonrasında yapılan doğru defans İspanya'ya galibiyeti getirdi. Şimdi istersen biraz bireysel performanslara bakalım. Maçın öne çıkan bir performansı Dani Olmo'ydu. Bugün güzel oyununu golüyle de süsledi. Sen Dani Olmo hakkında neler söylemek istersin?
Dani Olmo aslında geçmişe gittiğimizde Barcelona altyapılı bir oyuncu aslında. Temeli sağlam bir oyuncu. Tabii Leipzig'e geldiğinde de performans iyiydi ama hiçbir zaman bugünkü kadar çok konuşulmuyordu. Bu turnuva aslında bir yandan da Dani Olmo'nun turnuvası oldu. Ben bu turnuvadan sonra başka bir yere transfer yapacağını düşünüyorum. Gole bakacak olursak orada yaptığı çalım çok önemli bir çalımdı. Hem soğukkanlı kalması hem Tchouaméni gibi bir oyuncuyu çalımlayıp o gol atması çok önemliydi.
Dani Olmo'ya baktığımızda cidden verdiği kilit paslar olsun, oynadığı oyun olsun İspanya'ya skor dışında da çok fazla katkı sağladı zaten. Bakalım finalde de bu efektif oyununu yine sergileyebilecek mi? Göreceğiz artık. Maçta bir diğer bahsetmek istediğim performans Mbappe. Ya ilk maçta sakatlandığından bu yana normalde izlediğimiz Mbappe'yi göremiyorduk ki bu sezon içinde Paris Saint-Germain'de de çok etkili bir Mbappe göremedik. Fakat bugün geçmiş günlerini hatırlatan bir Mbappe gördük. Sahanın yine her yerindeydi. Topu ileri taşıma olsun, takımını pozisyona sokma olsun. Çok fazla şekilde Mbappe'yi gördük ki bir de asist yaptı. Sen Mbappe hakkında neler söylemek istersin?
Tabii Mbappe dediğin gibi sakatlıktan sonra pek iyi bir turnuva geçiremedi. Bugün zaman zaman eski Mbappe'den enstantaneler gördük ama son dakika kaçırdığı pozisyonda hala tam olarak dönmediğini de gördük. Orada 3-4 kişi çalmadı ama vuruşu çok kötüydü mesela. Asist dışında bugün ben yine de çok beğenmedim. Birçok pozisyon da harcadı. Tabii bunda da sakatlığın da etkisi var. Tabii şimdi artık Mbappe'yi düşünmesi gereken taraf Real Madrid. Şimdi Real Madrid'e gidecek turnuvadan da elendikleri için. Real Madrid'de de hemen dönmesi kolay olmayacak anlaşılan.
Bitiricilik konusunda haklısın. Mbappe'nin bana bir zaafını sorsalar kesinlikle bitiricilik derim. Topu sonuna kadar getirip son vuruşu yapamıyor Mbappe. Bir de istersen İspanya'nın turnuvadaki geleceğini konuşalım. Ya İngiltere ya da Hollanda gelecek İspanya'nın karşısına finalde. Ben İspanya'nın ikisini de yenebileceğini düşünüyorum açıkçası. Hatta gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Sen İspanya'nın turnuvadaki geleceği hakkında neler düşünüyorsun?
Tabii İspanya için uzun süre sonra gelen bir başarı. En son Euro 2012'de turnuvayı kazanmıştır. Tam 12 yıl sonra bir tekrardan bir Avrupa Kupası finali.
Hem bu jenerasyonla. Uluslar Ligi'ni kazanmışlardı. Şimdi bunu da kazanırlarsa eski İspanya günlerini hatırlatır. Yani bundan sonra tarih tekerrür ederse bir tane de Dünya Kupası kazanacaklar. Bunu hep birlikte göreceğiz. Finale gelirsek eğer, finalde hangi rakip gelirse gelsin ben her türlü kazanacaklarını düşünüyorum. Çünkü ne İngiltere ne Hollanda İspanya'nın kalibresinde takımlar değiller. Tabii normal şartlarda öyleler ama şu an ne Hollanda ne İngiltere o kalibrede oynamıyorlar. Onun dışında maçta İspanya için çok zor geçmeyecektir.
Ben de İspanya'nın büyük ihtimal finali kazanacağını düşünüyorum. Fakat finali kazanamasa bile İspanya'nın önü gerçekten çok açık. Xabi Alonso'lu, Xavi'li, Iniesta'lı kadrosunun hepsi kramponları askıya alsa da yeni gelen jenerasyon o kadar sağlam ki ben önümüzdeki Dünya Kupası'nda da İspanya'yı çok büyük şans olduğunu düşünüyorum. İspanya bakalım bu turnuvada ve diğer katılacağı turnuvalarda neler yapacak.
Yorumların için teşekkür ederim Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, KG TV ile kalın.